Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Soccer Manager iki bin yirmi üçte Göztepe altyapı kariyerine kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bir önceki bölümde yepyeni bir sezona başlamıştık. Taktiğimizi değiştirmiştik. Yaptığımız transferleri de arkadaşlar hep beraber görmüştük. Sezona, e, genel itibariyle, e, yani çoğunluk olarak arkadaşlar şu anda altyapıdan çıkarttığımız oyuncuları oynamadan, ku-, yani altyapıdan çıkartmadığımız oyuncularla devam ediyoruz. Onun da tabii ki de en büyük etkeni altyapıdan olan oyuncuların genleri düşük oldukları için o oyuncularla oynadığımız zaman bu sefer altyapıdan bize iyi oyuncular sunmamasıydı. Şu anda onu dengeleyene kadar bu şekilde biraz devam edeceğiz. Bir yerden sonra artık tamamen altyapıya dönmek istiyoruz. Artık yapalım çünkü zaten kariyerin amacı bu. Bakalım bunu başarabilecek miyiz? Bu sezon ligi nerede bitireceğiz? Bunları sizlerle beraber göreceğiz. Ee, arkadaşlar bu seriyi beğeniyorsanız videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. İyi seyirler.
Evet dostlar, Göztepe kariyerimizde kaldığımız yerden sizlerle birlikteyiz. Gördüğünüz gibi ligde üçüncü sırada, rakibimiz de Fatih Karagümrük. Şimdi dostlar, şöyle durumlar var. Ligde aslında şampiyonluk yarışından şu an için çok fazla kopmamış olsak bile tabii ki de yetenek olarak bir tık arkalarında kaldığımız için rakiplerimizin bu yönden sıkıntılar yaşıyorduk. Kullandığımız kadroyu görüyorsunuz. Hani genel itibariyle altyapıdan çıkan oyuncuları kullanmaya çalışıyoruz. Belli mevkiler dışında. Ama altyapıdan gelen Oliveira gördüğünüz gibi fizik olarak da iyi olduğu için artık onu da mecburen kadromuza dahil etmeye çalışacağız. Hatta şurada Tavares'in bir sakatlığı varmış. iki günlük. Ee, bu oyuncuların da performanslarını arttırıp, e, biraz daha A takıma adapte etmek zorundayız. Şimdi bunların dışında arkadaşlar şöyle gösterecek olursam eğer, evet kadromuz üzerinden en değerli oyuncumuz Christensen ki takımdan ayrılmak istiyordu. Kendisini de e, satıyoruz. Zaten burada gözüküyor. Onun dışında en değerli oyuncularımız genelde Popescu haricinde gördüğünüz gibi hep on sekiz yaşında, on yedi yaşındaki oyuncularımız. Tabii bunların şu potansiyelleri umarız ki bir gün gerçeğe dönüşmüş olur ve biz de hepsiyle beraber e, ileride Avrupa Ligi'nde iyi yerlerde yürümüş oluruz, yürüyüş yapmış oluruz. Şimdi hızlı bir şekilde maça geçelim. Deplasmandayız. E, Tavares'in sakatlığı var dedik. Onun dışında oyuncularımızı koyduk. Ve Tavares'e de buradan bir e, bek oyuncusunun alabileceği yirmi iki numarayı ve Oliveira'yı düzeltiyoruz. Portekiz'de Oliveira'ya numarasını verdik. Ve deplasmandaki maça başlıyoruz.
bir sıfır geriye düştük. Senior'dan iki gol. Senior. Yani gerçekten çok iyi bir performans gösteriyor. Şöyle bir e, Gerzel'i de alalım. Şimdi Fonte'yi sola atacağız. Ya Cortez de çok iyi ama burada artık e, oyuncularımız var. Oliveira'yı yavaştan buraya adapte etmeye çalışalım. Onun dışında Solmaz. Solmaz'ı burada Barro yerine kullanalım. Çift yönlü olarak bakalım. İkinci yarıya başladık. Ve maçı iki bir ile kazanıp üç puanı hanemize yazdırmayı biliyoruz. Ee, güzel bir galibiyetle başlamış olduk bölüme. Artı bir e, motivasyon da kazandık bu sayede. Şimdi genel olarak dediğimiz gibi arkadaşlar satılacak oyuncularımız var. Altyapıdan gidecek oyuncular var. Düzeltiyorum, altyapıdan değil. Yani A takımdan gidecek oyuncular var. Onların yerlerini artık e, oyuncularımızla doldurmamız gerekiyor. E, Christensen dinlenmek yok, hayır. Tamam, Christensen'i oynatmamışız. Sağlık olsun Christensen, sen zaten artık ayrılacaksın. Ona da yapacak bir şeyimiz yok. Kiralık verdiğimiz oyuncular var. Bunların gelişimleri var. Tabii buraları da unuttuk. Ee, unutmayalım. Bunları da kullanacağız. Sadece e, şurada arkadaşlar sözleşmesi bitecek bazı oyuncular var. Yani bunları da eğer takımda tutabilirsek özellikle şu on altı ay kalanlardan e, bizim için ilerisi adına bir tık daha sağlıklı olur diyelim ve Ziraat Türkiye Kupası'ndaki Kocaeli maçına geçelim. Kupada Kocaeli karşısındayız ve bir önceki hafta kazanan ilk on biri bozmadan sahaya çıkıyoruz. Şimdi sarı kart gördük Kocaeli, biz bastırıyoruz ama maalesef gol ya da goller bulamadık. Şimdi iki kanadı da değiştirmeyi düşünüyorum. Hansen'i hiç kullanmadık sanki ya. Hansen'i bu maç deneyebiliriz. Nasıl yapsak, nasıl yapsak? Şimdi şöyle bir Gerzel hamlesi. Ee, Thomas Enes şöyle. Hücum hattını biraz karıştırsak. Orta sahaya. Şimdi şöyle oyuncu rolleri dediğimizde e, orta sahada Açı'yı genel kullanıyoruz. Baro'yu çift yönlü, tamam. Yine aynı şekil. Fonte sola, Oliveira sağa. Toplam beş değişiklikle ikinci yarıya başlayalım bakalım. Hansen'in golü penaltılarla arkadaşlar geçmiş oluyoruz. Bakalım rakip kim gelecek? Hansen e, bizi kurtardı. Görebiliyor muyuz kendisini? İlk maçı olabilir bu hatta. Evet, kendisini kullandığımız ilk maçta bize golünü sunmuş oldu, hediye etmiş oldu Hansen. Bakalım kupada kimle eşleştik? Buradan kimler gelmiş? Beşiktaş, Galatasaray'la büyük ihtimal fener, finalde eşleşiriz. Antalya ile eşleşmiş olabiliriz. Santos'a teklif var. Santos kullanıyoruz.
Santos'u yirmi sekiz milyona kadar istiyorlar. Ama şu anda satmayı düşünmüyorum. Santos daha gelişecek. Ee, oraları da beraber göreceğiz. Şimdi kupa maçıyla alakalı bakalım. Ziraat Kupası daha on ikisinde fikstür açıklanmamış. Hemen otomatik çekiliş diyelim. Galatasaray'la eşleşiyoruz. Galatasaray'la eşleştik yarı finalde. Haydi bakalım. Enes takımdan ayrılmak istemiş. Şimdi biz kendisini sene başında bedavaya aldık diye hatırlıyorum. Ee, tamam. Enes ayrılmak istiyorsan sana izin veriyoruz. Arkadaşlar savunma oyuncum Vandenberg'e otuz bir milyonluk teklif geldi. Kendisi de ayrılmak istiyordu. Teklifini kabul etmiş oldum. Vandenberg de hani hala gelişim sürecinde olmasına rağmen bize güzel katkılar sundu. Ve artık yollarımızı onunla da ayırıyoruz ki iyi bir para da kazanıyoruz buradan. Bunun da altını çizmek lazım. Şimdi Fenerbahçe'ye karşı maçımız var. Ee, önemli bir maç. Fener de şu anda ligde, e, önemli rakiplerimizden birisi bizim adımıza. Şimdi şöyle yapalım. Tavares'i burada Hansen de gol attı. Hansen'i tutsak mı acaba? Şöyle Enes ayrılmak istedin. Bu maç seni mecbur kenarda dinlendireceğim. Bir düşünme süreci tanıyacağım sana. Umarım senin için iyi gelir bu süreç şimdi. Christensen'i vesaire kullanabilirim. Sol tarafta. Ee, orayı da nasıl yapabiliriz? Buradan. Direkt Cortez yerine aslında kullanabiliriz. Cortez de zaten normalde bir savunma oyuncusundan ziyade bir stoperdi. Ya da bir stoper olarak kullanıyorduk. Her neyse şimdi kendi evimizde Fener'e karşıyız. Fener'in teknik direktörü yok. Öyle gözüküyor. Maç başladı. Lindoso'nun golüyle bir sıfır geriye düştük ilk dakikada. Uuu, Popescu. Oyunda yoksun paşam. Şimdi iki değişiklik. Üstüne bir forvet Hansen'i tutacağız. Resul'ü de alabilirdim ama Hansen'i tutmak istedim. Solmaz Türker'i aldık ve Oliveira. beş değişiklikle ikinci yarıya başlıyoruz. Ama maalesef kaleyi bulan şut sayımız hiç yükselmedi. Çok az seviyede kaldı ve maçı maalesef bir sıfır kaybediyoruz. Şimdi ligde İstanbulspor'a karşı oynayacağız. Senior'un sakatlığı var. Tavares'i ilk on bire alalım bakalım. Popescu'yu sağa, Tavares'i sola. Ee, hatta burada şunu da yapabiliriz. Fonte ve Oliveira. Aslında Fonte de sağ ayaklı. Oliveira da sağ ayaklı. Oliveira orada oynuyor mu? Yok. Mecbur Fonte'yi orada kullanacağız.
Ve maça başlıyoruz. Deplasmandayız. Ve maç başladı. Baskımız da başladı ama gol sesi çıkmadı. Kanatlarda şimdi buraya bir Gerzel hamlesi. Onun dışında da takım iyi. Pek bir hamle yapmadı. İkinci yarı Thomas'ın golleri ve maçı üç bir kazanıp üç puanı hanemize yazdırıyoruz. Boluspor karşısında kendi evimizdeyiz. Senior ilk on bire döndü. Formasını aldı. Maça çıktı. Santos'un golü. on kişiyiz. Thomas bizi öne geçirse de şimdi burada şunu yapabilirim. Ee, buraya stoper. Stoper olması da şöyle geliyor musun? Yok. Bu, burası biraz beni zorlayacak. Burada kim oynayabilir? Oo, çok güzel. Fonte oynuyor. O zaman böyle yaparız. Tamam. Fonte de yani gerçekten iyi oldu. Hücum hattına da Senior da iyi oynuyor. O zaman böyle yapacağız. İkinci yarı. Oo, değişiklik yapmayı unuttum. Neyse, maçı kazandık. Orada hamle yapmayı unuttuk ama on kişiyle de olsa maçı kazanmayı bildik. Dostlar, on dokuz yaş altı dünyanın en iyi oyuncuları gözüküyor. on dokuz yaşında yetmiş. Ama sekiz buçuk milyon değeri var. Ne? üç yıl kalmış. on sekiz yaşında altmış sekizler. İşte gördükleriniz oyuncular vesaire ki Hollandalı var ki Hollandalı bayağı var. Fransızlar, İngilizler, şunlar bunlar. Tabii ki de bu listenin alt sıralarına geldiğimiz zaman Senior'u görüyoruz. yirmi milyonluk bir değeri var. on sekiz yaşında henüz ki yani seviye atlaması çok yakın burada zaten. altmış beş olacak. Ee, kendisi de on dokuz yaşında. Bence çok iyi bir seviyede oluyor. Hani kendisini bir sonraki sene ilk on beşin, ilk onun içerisinde görebiliriz diye bekliyorum. Bu detayı da paylaşmak istedim. Dostlar, ligde gördüğünüz gibi Başakşehir deplasmanındayız. Bizim için önemli bir maç. Şimdi Santos'un cezası yerine Cortes'i koydum buraya ama yani, ee, acaba Fonte'yi çekip böyle mi kullansam, sol ayaklı bu tarafta mı kalsın vesaire diye düşünüyorum. Büyük ihtimal böyle de kullanabilirim ya da Christensen'i kullanabiliriz. Yani kullanmıyoruz. Hatta şöyle yaparsak acaba bizim için daha iyi olur. Daha iyi bir potansiyelli oyuncu oynar vesaire. Hatta şurayı da düzeltip ilk, ilk yarıya başlayalım. Fonte'yi stoperde kullanalım bakalım bize neler sunacak. Fonte sakatlık mı var? Uuu, iki oyuncum birden sakat. İki oyuncum birden sakat. Şimdi mecbur Gerzel ve Enes hamlesi, iki değişiklik ilk yarıdan geldi. Ne oldu birden seviyeleri arttı.
Şimdi değişiklikleri yapalım. Buraya kadar tamam. Buradan sonra neler yapabiliriz? Tavares'i şu anda alasım yok. Yani Resul hamlesi vesaire de biraz gereksiz olur gibi. Enes'le devam etmeyi düşünüyorum. Ne oldu? bir bir bitti birden ikinci yarı. Ne zaman gol attık, ne zaman gol yedik? seksen üçte attık, seksen sekizde yedik. Berabere kaldık. Bir puanı paylaştık Başakşehir'le. Arkadaşlar altyapıdan oyuncularımız çıktılar ve sizlerin karşısındalar. Ama beklediğimiz seviyede, daha doğrusu benim beklediğim seviyede oyuncum olmadığı için burayı da bırakıyorum. Bir sonraki alım on beş Mayıs'ta olduğu gözüküyor. Şimdi bizim de Ankara Gücü maçımız var. Hemen o maça doğru ilerleyelim. Şimdi Fener kazandı, Beşiktaş Trabzon kazandı, rakiplerimiz kazandı. Bizim de bu haftayı boş geçmememiz gerekecek mecburen. Ankara Gücü karşısındayız ve gördüğünüz gibi Senior artık seksen beş oldu. doksan iki doksan altı potansiyelle birlikte bu sezon on dört gol dört asist. Kötü olmasının nedeni performansının hayal kırıklığına uğratması vesaire derken şimdi Fonte'yi burada kullanmak yerine Cortes'i kullanacağım. Sol değil de sağda da yine Fonte'yi kullanmayı düşünüyorum. Çünkü Fonte oradayken arka kanat dö-, gözüküyor vesaire. Sıkıntılar çıkabiliyor. Bu arada Ankara Gücü'nün kadrosu çok sağlam, fark ettiniz mi bilmiyorum ama gerçekten, e, zorlayacak bir kadrosu var. Bizi öyle duruyor. Şimdi buradaki eksiklerimizi değiştirdik. Orta sahaya güç kattık vesaire dedik. İkinci yarıya başladık. Golü yedik, beraberliği bulduk. Bu iki maçtan toplam iki puan çıkarabildik maalesef kendi adımıza. Şimdi dostlar Galatasaray'la kupa maçım var. Ee, oyuncularımın yorgunlukları var. O yüzden şöyle bir, bir rotasyon yapmak istiyorum aslında. Oynamayan oyuncular gelsin, oynasınlar. Onlara şans tanımak istiyorum. Şöyle bakalım burada kim var? Garces var. Garces'i ne zamandır da kullanmıyorum yani. Kendisini de alıp şöyle Popescu yerine, Senior yerine buradan Tavares gelsin. Genel olarak kadro haliyle değişti. Yok, bu kaleci değil. Benim kalecim burada. Toptaş. Gel bakalım. Hatta Toptaş da takımdan ayrılmak istediğini falan filan söyledim ki yok kardeşim nereye gidiyorsun? Seni göndermiyorum bir yere. Dedik ve bugünlük de formayı verdik. Deplasmandayız ve düzeltiyorum kendi evimizdeyiz. Galatasaray'a karşı Solmaz'ın golüyle de öne geçtik. Galatasaray bastırdı ama gol sesi çıkmadı. Şimdi Tavares yerine burada kullanmadığımız Gerzel'i ilk on bir kullanmıyoruz. Gerzel'i aldım. İkinci yarı yine aynı şekilde devam ediyoruz. iki gol yedik. Maçı iki bir kaybediyoruz maalesef. Dostlar, ligde kritik bir virajdayız. Rakibimiz Trabzonspor. Kadromuz hazır, biz hazırız. Senior hazır ki Senior'un orada yeşil gözükmesi o kadar hoşuma gidiyor ki. Thomas ve Senior'un golü. Hatta bir, bir gol daha Thomas atıyor. Bu kadar yetmez dedi. İlk yarıda üçü buldu. Şimdi Açe'yi oyuna alalım. Orta sahaya Gerzel'i çekebiliyor muyum? Senior'u. Popescu yok. Orta sahaya o zaman şöyle yapacağız. Evet. Böyle daha iyi durdu. İkinci yarıya da başladık. Baskılarla beraber Trabzonspor'a deplasmanda tam dört gol atıyoruz. İlk yarı Trabzonspor'un şutu yok. İkinci yarı bir pozisyon ürettiler ama maçı kazanan dört sıfırlık skorla Göztepe oluyor. Kendi evimizde Denizli karşısındayız. Enes Ünal oynamak istediğini söylemişti. Biz de Enes Ünal'ı oyuna sürüyoruz. Bakalım bize neler sunabilecek. İlk yarı gol sesi yok. Popescu yerine Tavares hamlesi. Şimdi Solmaz'ı yerine alıp oraya bir Açe ve ikinci yarıya başlangıç diyelim. İkinci yarı Açe'nin golüyle öne geçtik. İkinci golü kim attı göremedim ama maçı iki sıfır kazanıyoruz. Açe oyuna girdi, golünü attı. Bir golle Tavares'ten gelmiş. Oyuna aldığımız iki oyuncudan iki gol katkısı ve üç puan. Evet dostlar, şimdi rakibimiz Beşiktaş. Önemli bir sınav veriyoruz Beşiktaş'a karşı. Kadromuz hazır. Maça başladık ve bakalım gol ya da goller bulabilecek miyiz? İlk yarıda gol sesi çıkmadı. İkinci yarı Gerzel hamlesi ve Enes'le başlamışız. Ve bir Resul hamlesi gelsin diye düşünüyorum. İki değişiklik. İkinci yarı maalesef maçı kaybediyoruz. Hiç beklemediğim bir şekilde maçı kaybettik. Enes bir önceki maçı oynamak istemişti. Kadroda o yüzden o kaldı. Ee, Thomas'ı alamadım. İkinci yarıya da şimdi Thomas'ı almak istemedim. Biraz benim hatam, biraz anlaşmazlıklar diyelim. Ve önümüzdeki maçlara bakalım. Evet dostlar, rakip Hatay. Kendi evimizdeyiz. Uzun bir süredir kazanamayan bir Hatay var karşımızda. on kişi kaldık. Popescu ile öne geçtik ama Senior'un da golü, hatta dokuz kişi kaldık. Ne yapıyorsunuz? Neler yapıyor bu takım? Yani üç sıfır oldu bu arada. Üçüncü golü kim attı bilmiyorum ama şimdi üç sıfırdan sonra da değişiklik yapıldı. beş dört bir. Toplam beş gol var. dokuz kişi kalan takım nasıl olur da iki gol daha bulabilir dokuz kişiyken? Değişik. Golden sonra gol yemişiz. Düzeltiyorum, kırmızı yemişiz. Ama maçı da kazanmışız. dokuz kişi tamamladık ama üç puanı aldık. Kupa maçında Galatasaray'la rövanş maçı oynuyoruz. Savunma attım, komple altyapı.
Yani şu anda kadroda altı tane altyapı oyuncusu var. Çoğunluğu kurmaya başlıyoruz bakalım. Nasıl bir oyun olacak? Çok bastırıyoruz. Açe'nin golü. bir sıfırda öne geçtik. yirmi sekizinci dakikada. Şimdi ikinci yarı buraya başlarken bir Gerzel bir de Enes Ünal hamlesi. Enes'i forvete, Thomas'ı kenara. Bir Solmaz, bir Domenech hamlesi. Ortalarını da biraz güçlendirdik. iki bir maç uzatmalara gidecek derken son anda yediğimiz golle beraber kupada Galatasaray'a eleniyoruz. doksan birinci dakikada çıkıldı hava attı. Göztepe elendi. Dostlar, ligde Kasımpaşa'yla deplasmanda karşılaşıyoruz. Savunma hattımız yine aynı şekilde, bakalım nasıl bir skor ortaya çıkacak. Yine bastırdık. Gol bulduk ama iki gol birden yedik. Pek, e, alıştığımız bir durum değil. Şimdi bir Gerzel hamlesi. E, sağ tarafı aslında Popescu'yu oyunda tutmayı düşünüyorum. Resul sağda oynuyor mu? Neyse yok. Popescu oyunda kalsın. İkinci yarı ortaya bir Solmaz hamlesi da olmadı. Şimdi oldu. Ve maça devam diyelim. üç iki, dört iki ve maçı kazanan taraf dört ikilik skorla Göztepe oluyor. iki bir geriye düştüğümüz maçta Popescu, Gerzel ve Thomas'ın, hatta Açe'nin golleriyle, doğru zamanda mı söylüyorum? Düzelt, evet. Toplam bu iki, iki, <laughs> bu dört kişinin attığı birer golle maçı dört iki kazanmayı biliyoruz. Evet dostlar, tesisleri geliştirmeye devam ediyoruz. beş milyonumuz kaldı ama şimdi altyapıdan Kore'den Sung Yun Le hücum hattına bir ofansa bir oyuncu geldi. Gerçekten şaşırttı beni. Şimdi tak, e, kadrodan bakalım. En son More'ler gelmişti. Oyun kurucu olarak oynayabilecek. Sonra forvet'e hedef oyuncu gelmişti. Van der Kust ki fiziği gerçekten iyiydi. Şimdi daha iyi potansiyelli, daha genç ve daha çok değeri olan Sung Yung Le geldi. on altı yaşında santrafor, yardımcı forvet ama fiziği iyi değil. Fiziği iyi değil ama yine de kendisiyle bir şeyler yapmaya çalışacağız. Şimdi Mustafa Kocaman var. Ee, buradan A takımda e, transfer beklenmiyor. Baro'nun transferi beklenmiyor. Baro'yu satacağım. Ee, onun yerine burada tabii ki de e, Baro yerine Türker'i kullanacağız. Türker'in yedeği de burada Mustafa olacak. Mustafa Kocaman ama diğer oyuncuları da zaman içerisinde takıma dahil edeceğiz. Yani çok şaşırdım.
Yani antrenman yemesi lazım. Antrenmanlarımızla beraber gelişimini yakından takip edeceğimiz isimlerden birisi. on sekiz milyon değer, on altı yaşında. Gerçekten iyi. Seng Yun Le. Galiba ismi doğru aklımda kaldı. Bu arada Senior <laughs> ya ne yaptın sen? yirmi iki milyon altmış yedi oldun. Burada Resul artık yetmiş bir oldu olacak. Aynı şekilde diğer oyuncular da Açe de altmış ikiye kadar yükseldi. Hepsi çok hızlı bir şekilde yükselişlerine devam ediyorlar. Umarız bunda performanslarını güzel bir şekilde yansıtırlar. Şimdi geldik. Kunz'a teklif var. Kunz'u satmayı düşünmüyorum. Şimdiden on üç milyon teklif geliyor Kunz'a. Ki bu da fiziği gerçekten iyi bir forvetimdi. Zamanla ondan da iyi verim alacağımı düşünüyorum. Tabii ki de oynattığım zamanlarda. Şimdi seneye zaten takımdan ayrılacak çok fazla isim var arkadaşlar. Yani şöyle genele baktığımız zaman ya bunlar da mı takımdaymış, bunlar da mı gidiyormuş diyeceğim bir hayli. O oyuncular gittikleri zaman da tabii ki de önceliğimiz transferden çok alttaki oyuncuları kullanmaya yönelik olsa bile daha alttan gelen oyuncuların performansını arttırmak için de takım reytinginin iyi olması gerekiyor. Her neyse bu kadar lafı uzattık ama ligin son maçında bu arada iki sıfır kazanmış olduk. Arkadaşlar bu sezon ligde tabii ki de şampiyonluk yarışından bir hayli geride kalmıştık kendimiz adına. Ama geçen seneye göre daha toparlanmış bir takım, daha çok ne istediğini bilen, ne yapması gerektiğini bilen, sahada nereye koşmasını gerektiğini bilen bir, e, oyuncu, bir takım rolüne büründük. E, Açı mesela gelişti. Ki hani oynadığı zamanlarda hiç böyle yeşillere olduğunu hatırlamıyorum. Bayağı bir yeşil kazanmaya başladı. Bu sene kırk bir maça çıktı. dört gol iki asist katkı verdi. Julian Açe on dokuz yaşında. Şöyle genel olarak bir baktığımız zaman bu sezon en çok maça çıkan oyuncu kırk üç maçla Baro ve Açe olmuş. Aa, daha sonra gol krallığında on sekiz gol Thomas, on altı gol Senior ki genç yeteneğimiz. on sekiz yaşında henüz. Ardından Tavares, asist krallığında Popo-, Popescu, Tavares, Thomas olarak ilerlemiş. Bunları görüyoruz tabii, bunları bir de hızlı olarak buradan da görebiliriz. Bunun dışında arkadaşlar lige hemen gelelim. Ligde Göztepe ile ikinci sıraya averajla, belki de ikili averajla Galatasaray'ı geçerek, genel averajda da çünkü a-, aynıyız. İkili averajda geçmiş olabiliriz arkadaşlar. Şöyle hemen bir takvimden bakalım. Ee, Türkiye Kupası maçı, sonra bu Süper Lig'de üç üç.
Diğer maçta da üç bir. Tamam, o zaman attığımız gol fazla olduğu için Galatasaray'ı geçtik ve Şampiyonlar Ligi için ön eleme oynamaya hak kazandık. Bu sezon yedi defa mağlup olmuşuz. altı beraberlik, yirmi üç galibiyetimiz var. seksen altı gol atmışız ki bu gerçekten çok iyi bir rakam. Ama kırk bir gol de yemişiz. Bu da çok iyi bir rakam değil. Anlayacağınız üzere. Ligin en iyi oyuncuları bizim sistemimizde oynayan oyuncular olmuş. Asist krallığında bizden birisi yok ama gol krallığında Thomas lider. Şimdi şöyle durumlar var. Ee, burada bizim kiraladığımız oyuncularımız var. Hani kiralık kadromuzda olan oyuncular var. Mesela Thomas'ı aslında almayı düşünüyorum. Ee, ama ne kadar hani almak için ne kadar bir para vermek gerekir ya da opsiyon kullanmış mıyım? Hiçbirinde de opsiyon kullanmamışım. Demek ki bu oyuncuları alamayacağım. Peki bu oyuncuları alamazsam forvet hattımda neler değişir? Hemen onlara bakalım arkadaşlar. Burada Thomas'ın gittiğini düşünürsek Enes Ünal oynayabilir. Enes Ünal ayrılmak istiyorsa Hansen oynayabilir. Ki Hansen'i de satmıştık. O zaman arkadaşlar burada artık e, bu oyuncuyu sattığımızda Resul'e forma düşmüş oluyor. Resul dışında burada yine yedekte benim her zaman tuttuğum Emre Ünder'im var. Bakın fizik olarak çok iyi. Emre dışında Van der Kuns geldi. Artık Sung Yun L'ler var vesaire derken hücum hattımız gerçekten sağlam. Kaleci yönünden bir sıkıntım olduğunu düşünmüyorum. Kalecim ayrılmak isterse yine ona göre şartlarımızı konuşur ayırabiliriz. Savunma hattımız gerçekten artık birbirine alıştıkları için iyi işler çıkartmaya başladılar savunma anlamında. Onun dışında da arkadaşlar ekstra söylemem gereken bir şey olduğunu şu an için düşünmüyorum. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.